Herkese yeniden merhaba, ben Nur Güler. E, artık tanıyorsunuz. Bence aile gibi olduk biraz burada. Bugünkü videomda sizlerin sorularını cevaplamak istiyorum arkadaşlar. Özellikle bölgesel zayıflama ile ilgili o kadar çok yorum gelmiş ki hepsine yetişemiyorum, hepsine yorum yapamıyorum. E, o yüzden dedim ki böyle bir video çekeyim. Hem yine merak edenler de tekrar sormak zorunda kalmasınlar. Bu videoyu izleyince e, onların sorularını da cevaplamış olurum diye düşündüm. Öncelikle bana destek olmak için abone olmayı unutmayın ve abone olun yanındaki o zili açmayı unutmayın. Diğer bildirimlerimden haberdar olmak için, diğer videolarımdan haberdar olmak için diyorum. Ve hemen sorularınıza başlıyorum. Çok da uzatmak istemiyorum. Öncelikle bölgesel incelmede biz neden bahsetmiştik? G beş, kavitasyon, lenf drenaj, pasif jimnastik ve soğuk lipolizden bahsetmiştik. Ee, bunlarla ilgili yine merak ettiğiniz olursa, bu neymiş dediğiniz olursa eski videolarıma dönüp bakabilirsiniz. Çünkü sorular çok fazla. Eğer onların da ne olduğunu tekrardan anlatmaya kalkarsam eğer çok uzun bir video olacak. İşin içinden çıkamayacağım. O yüzden zaten elimden geldiğince her sorunuzu cevaplayamasam da birçoğunu cevaplamaya çalışacağım. Şimdi hemen başlayalım. G beşte incelme yaşayan varsa kaç seansta kaç santim incelme yaşanır en fazla demiş birisi. Arkadaşlar G beşte incelme yaşayan, burada belki başka yaptıranlara <laughs> sordun bilmiyorum ama e, en azından kaç seansta kaç santim incelme yaşanır dediğin için e, yanıt verme gereği duydum buna. Şimdi şöyle, incelme yaşayan benim çalıştığım yerlerde kesinlikle var. Ben güzellik merkezinde sosyal medya uzmanlığı yapıyorum. Daha önce de söylemiştim size bunu. E, varsa kaç seansta kaç santim incelme yaşanır en fazla? Bu kişiden kişiye değişebilir. Yani hani ben yaptırırım on beş santim incelme yaşarım. Sen yaptırırsın beş santim incelme yaşarsın. Hem kişinin metabolizmasına, yaşına e, ve genetik faktörlerine bağlı olarak değişiyor. Hem de aynı zamanda yaşam tarzına bağlı olarak değişiyor aslında bu sorunun cevabı. Yani G beşten sonra siz eğer ki mesela güzellik merkezine gittiğinizde orada size kürler verirler. Orada size işte şu kadar su içmen gerekiyor derler. Eğer ki bunları yapmayıp hobidi gırtlak yemeye devam ederseniz arkadaşlar çok bir sonuç alamazsınız. Yine selülitleriniz ciddi oranda azalır ne kadar yemeye devam etseniz de, veya bir gün önce eğer alkol alırsanız ertesi gün giderseniz G beş yaptırmaya yine bir sonuç alamazsınız. Böyle olunca bir incelme yaşamazsınız. Ama ki düz ama ki düzgün bir şekilde o, o estetisyeninizin size söylediği şeyleri yaparsanız, e, şöyle söyleyeyim, dördüncü seanstan itibaren incelmeye başlarsınız. iki ile beş santim arasında, sekizinci ve on ikinci seanslara doğru on beş yirmi santime varan incelme yaşayabilirsiniz. Ama dediğim gibi bu yine kişiden kişiye değişir. Ama en azından G beş ödemlerinizi atmanıza yardımcı olur ve selülitlerinizi ciddi anlamda yok eder diyebilirim. Umarım yeterli bir cevap olmuştur. Şimdi hemen diğer soruya geçelim. İşlemden önce alınan iki buçuk litre su vücuttan atılmadan mı işlem yapmak gerekiyor? Galiba kavitasyon için sordum bu soruyu. Çünkü kavitasyondan önce iki buçuk litre su içilmesi gerekiyor. Kavitasyondan önce iki buçuk litre su içip tuvalete gidebilirsin. İçtikten sonra tuvalete gidersin. Zaten kavitasyon, işte G beş bunlar baskılı uygulamalar olduğu için Ee, eğer işlemden önce iki buçuk litre su içip tuvalete gitmezsen çok sıkışabilirsin zaten işlem sırasında veya işlem sırasında ben bu tuvalete gideyim diyebilirsin. O yüzden öncesinde vücuttan atabilirsin tabii ki suyu. G beş için önerebileceğiniz bir jel var mı? E, selülit bakımı için bir yağ tarifi vermiştim diye hatırlıyorum. Vermediysem de onu veririm, aşağı bir yere yazarım. G beşi şöyle, herhangi bir selülit jeliyle yaptırabilirsiniz. Gittiğiniz yerin kendine özel bir selülit bakım jeli vardır size verecekleri. E, onunla birlikte yaptırabilirsiniz. Yani her gittiğinizde onu merkeze götürürsünüz. Onunla birlikte işlem yapabilirsiniz. Veya kendiniz aldığınız selülit bakım yağıyla gidersiniz. Onunla birlikte işlem yaptırabilirsiniz. Veya aktarlarda e, bu selülit bakımı için yapılan yağlar var. O yağlardan böyle karışımlar var. O yağları, o karışımları alıp gidip işleminizi o şekilde yaptırabilirsiniz. Her geçen gün daha çok bilgilendiriyorsunuz. Yeni videonuzu merak ve heyecanla bekliyorum. Ya şu yorumları okuduğumda o kadar çok mutlu oluyorum ki teşekkür ederim. Ee, ben de elimden geldiğince video çekmeye çalışıyorum ama aynı zamanda yaşayıp, sosyal hayatını yaşayıp bir yandan çalışıp e, zor olabiliyor. O yüzden çok aktif olmuyorum. Ama <laughs> her videomda aynı şeyi söylüyorum. Aktif olmaya çalışacağım. Daha fazla aktif olmaya çalışacağım. Her videomda şey diyorum. Bundan sonra her hafta bir video çekmeye çalışacağım. Sonra üç ay sonra tekrar buraya geçiyorum. Diyorum ki bundan sonra haftalık bir video çekmeye çalışacağım. Neyse, bundan sonra haftada bir video çekmeye çalışacağım. Birçok marka var. Ev tipi kavitasyon cihazlarıyla sizin önerebileceğiniz bir marka var mı? Bunu daha önce de demiştim diye hatırlıyorum. Ee, şöyle, ev tipi bir kavitasyon cihazı önereceğim yok. Ee, bildiğim de yok. Ama hani varsa da böyle bir cihaz, yani ev tipi kullanılabilecek bir kavitasyon cihazı varsa da önermem. Çünkü kavitasyon bir tık daha tehlikeli böyle G beşe göre. Bir tık daha tehlikeli bir işlem. Radyo frekans dalgası veriyor. Aynı zamanda ısı veriyor. O ısıyla kendinizi yakabilirsiniz veya evde birine yapıyorsanız onu yakabilirsiniz. Hatta ve hatta kavitasyon için şunu demiştim diye hatırlıyorum. Demediysem de hemen şimdi diyorum. E, kavitasyonu her yerde de yapmayın. Her güzellik merkezinde, her estetisyende yapmaz. Yani genellikle böyle daha e, uzman kişilerin ellerinde, ne bileyim o güzellik merkezinde bir doktor falan varsa öyle yerlere yaptırmanızda fayda var diyebilirim. Dediğim gibi çünkü yanma riski var kavitasyonda ve hani her gün yapılan bir işlem değil. Bu kişi bunu bilemeyip e, yanlış uygulayabilir. Az jel uygularsa jelle yapılan bir işlem, az jel uyguladığında yanma riskiniz var. Bu gibi riskler var. O yüzden e, biraz daha dikkat etmekte ve daha güvenilir bir yerde yaptırmakta fayda var diyorum. Ve yeni soru. Bugün plastik cerraha sordum selülit için radyo frekans mı kavitasyon mu diye. Kavitasyon dedi, selülit etkiliymiş. Göbek yağlarında da iyiymiş. Göbek yağlarında evet kavitasyon iyi. Gerçi plastik cerrah <laughs> sorduğun için ekstra Hayır öyle değil böyle diyebilecek bir yetkiye ve bilgiye sahip olduğumu sanmıyorum ama benim gördüğüm kadarıyla biz kavitasyonu asla, yani benim, benim çalıştığım yerlerde biz demeyeyim de birçok yerde çalıştım çünkü. Kavitasyonu selülit için tavsiye etmiyorduk. Selülit de daha önce de söylemiştim. En iyi sonucu G beş masajıyla alırsınız veya selülit masajıyla alırsınız. Bu elle yapılan selülit masajıyla. Ama G beş bir tık daha gelişmişi hem de yaptırdığınız kişiyi daha az yoruyor diyebilirim. Ama gerçi ikisi de yoruyor. Ama galiba selülit masajı daha fazla yoruyor olabilir. Nerede yaptırabiliriz? Lütfen önerdiğiniz bir yer var mı? <clears throat> Yani dediğim gibi güvenilebilir yerlere yaptırabilirsiniz diyorum ama nereye güveneceğiniz de biraz aşikar. Çünkü artık o kadar çok güzellik merkezi var ki her yerde. Ee, güzel bir soru olmuş. Şöyle söyleyeyim, ben İstanbul Klinik'te çalışıyorum. İnternetten bakarsanız işte birçok yerde şubemiz var. Esenler'de, e, Maltepe'de, Bağcılar'da, Rize'de, Trabzon'da. E, İstanbul Klinik bence iyidir yani. Biz, biz zayıflama konusunda iyiyiz. Kendimize güveniyoruz. Öyle <laughs> söyleyebilirim. E, ama onun dışında nerede yaptırabileceğinizi ben değil de biraz daha araştırarak kendiniz bulabilirsiniz diye düşünüyorum. E, ama şunu da söylemeden geçmek istemiyorum. E, özellikle bu bazı güzellik merkezlerinde fahiş fiyatlar uygulayabiliyorlar. Mesela bununla ilgili böyle Malatya'dan bir tane takipçim yazmıştı. İşte Malatya'da şu şu fiyata ne kadar üç bin küsür liraya e, G beş artı kavitasyon mu aldım dedi. G beş artı pasif mi aldım ne dedi. E, ve imza attığı için vaz da geçemiyormuş galiba. E, onlara bir dikkat edin. Fiyat araştırması yapın, analiz yapın. Ona göre kaydolun. Sonra onun gibi mağdur olmayın diyebilirim. Power Plate ile spor yapıyorum. Aynı zamanda kavitasyon yaptırabilir miyim? Yaptırabilirsin. Power Plate'den çok güzel sonuç alabilirsin. Power Plate ile birlikte e, spor yaparak çok e, yani şöyle söyleyeyim. Mesela spordan üç ayda alacağın verimi Power Plate ile yaptığın sporda bir ayda alabilirsin. Aynı zamanda kavitasyona aslında çok da ihtiyaç duymayabilirsin. Bence o yüzden ya ben Power Plate yaptırsaydım yanında kavitasyon yaptırmazdım. Kardiyovasküler kalp damar hastalarına uygulanabilir mi? Bunu daha önce de söylemiştim diye hatırlıyorum. Kalp damar rahatsızlığı olanlara biz uygulama yapmıyorduk. Aynı zamanda vücudunda platin olanlara biz uygulama yapmıyorduk. Bildiğim kadarıyla yapılmıyor. Merhaba, mesleğiniz nedir? Ben güzellik merkezlerinde sosyal medya uzmanlığı yapıyorum. Yani farklı yerlerde de yapıyorum ama en azından bu sorulara neden yanıt verdiğimi veya bu işlemleri neden anlattığımı anlayın diye söylüyorum. Güzellik merkezlerinde yapıyorum. Farklı yerlerde de yapmışlığım var ama. Ben G beşe gireceğim. sekiz seanslık ne kadar sürede inceleyeceğim ve morluklar neden olur? Cevaplarsanız sevinirim. Ben soruyu sorduğun için ekstra sevindim. E, G beşe sekiz seans gireceksin. Ne kadar sürede? Bunun sorunun cevabını galiba ilk soruda yanıtladım. Ama dediğim gibi dördüncü seanstan itibaren eğer ki estetisyeninin dediğini yaparsan incelmeye başlarsın. sekiz seansta da ciddi anlamda bir incelme söz konusu olur. on santime on beş santim incelen. Bak beşinci seansta on beş santim incelen e, üyemiz vardı. Öyle söyleyeyim. Ona göre artık ne kadar dikkat edersen ve dediğim gibi yine senin metabolizma hızın ve genetik faktörlerinle de alakalı olarak değişen bir şekilde güzel bir şekilde inceleyebilirsin. Bana adet döneminde yaptılar kavitasyon.
Yani adet döneminde yaptırmanın ekstra bir zararı yok. Ee, ama bir yararı da yok. Adet döneminde, adet döneminin üç gün öncesinde ve adet döneminin üç gün sonrasında olan aralıkta e, kavitasyon veya güzellik merkezinde hiçbir işlem <laughs> yaptırmayın. Ee, ben G beşe girdim, bir problem olmaz dediler. Emziriyorum da, acil cevap lütfen. Şimdi G beşi şöyle söyleyebilirim ben. Daha önceki videolarımda söyledim galiba, o yüzden böyle yazdınız. E, G beşe girdim, problem olmaz. Hamilelere yapılmaz. E, ve aynı zamanda özellikle emziriyorsanız ve e, emzirmenin altı, ilk altı ayında bildiğim kadarıyla kesinlikle tavsiye etmiyorlar. Sonraki altı ayında da ben kendim şahsi fikrim bu. Ben tavsiye etmiyorum. Çok hızlı konuşuyorsun. Evet, çok hızlı konuşuyorum. Bunu daha önce anlatmıştım. Eğer ki çok hızlı konuştuğumu düşünüyorsanız, <laughs> her videoda aynı şey diyorum. Eğer ki çok hızlı konuştuğumu düşünüyorsanız videomu yavaşlatıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Her şeye bir çare var. Kalp kapağı rahatsızlığıyım. Mitral kapak kaçağı ve düşük tansiyonluyum. Yaptırabilir miyim bu işlemi? Evet, sakıncası var, yaptıramazsın. Bu kadar. <laughs> Çok detay. Ee, arkadaşlar ben doktor değilim. Ee, benim yani hani bana bunun nedenini soruyorsunuz. Mesela ben sana desem ki şimdi yaptıramazsın, bana nedenini soracaksın. Nedenini bence bunun doktorunuza sormanız gerekiyor. Yaptırabilir miyim, yaptıramam mı da aslında doktorunuza sorarsanız daha net bir cevap verir size ama biz kalp kapağı rahatsızlığı, mitral kapak kaçağı, düşük tan- zaten düşük tansiyonlara yapmıyoruz. Çünkü bu tür işlemlerde tansiyonunuz aniden düşebiliyor. Ee, o yüzden sadece düşük tansiyonlu olmanız bile aslında yaptırmamanız için yeterli bir neden. Hemen şuna da yanıt vereyim. Video çok uzadı artık. Çok fazla soru var. Hepsini yanıtlayamayacağım. Merhaba Nur Hanım. Şimdi eczanelerde satılıyor. Kendim evde uygulasam sağlıklı olur mu? Bunu galiba soğuk lipoliz jeli için e, sordunuz. Soğuk lipolizlerin evet jeli de çıktı. Benim anlattıklarım jel falan değil. Makineden bahsediyorum ben. Yani soğuk lipoliz diye anlattığım şeyler aslında vakumlayan bir makina. Yani o bölgedeki yağınızı vakumlayan bir makina. E, o yüzden eczanede satılan soğuk lipoliz jelleriyle çok farklı şeyler. E, bence sağlıklı olur mu? Bir zararı olacağını sanmıyorum ama bir faydası da olmaz. Yani istediğin sonucu elde edemezsiniz. Umarım bu videom sizin için faydalı olmuştur. Sorularınızı yanıtlayabilmişimdir. Aklınızda soru işareti kalmamıştır. Birçok sorunuz var. Aslında çoğu benzer sorular. Yine onlar için de ayrı bir video çekebilirim. Şu an gerçekten her yerimden ter akıyor. O kadar sıcak ki dışarıdan ses gelmesin diye her yeri kapattık. Ve gerçekten yanıyorum şu anda. O yüzden daha fazla konuşamayacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi bana destek olmak istiyorsanız eğer abone ol butonuna tıklayıp bir sonraki videolarımla ilgili bildirim almak istiyorsanız da o yanındaki zile tıklarsanız beni mutlu edersiniz. Hoşça kalın, dikkat edin kendinize, sağlıklı kalın.